Aleyküm gençler, bugün yine kaç, herhalde bir buçuk haftadır falan video atmıyorum. Şey bozulduğu için. <coughs> Video programı bozulduğu için. Neyse devam. Video programı bozulduğu için. Şimdi başka bir programa geçtim. Bir de şuradaki yazıdan kurtulabilsek müthiş olacak. Bu oyunu oynuyoruz. Bir tane oteldeymişiz. Seri kat. Yapma lan. Bak iki oğlumu sözüm böyle, ben bunu öldürürüm ha. İşte aynı böyle seri katilin olduğu otele gidiyormuşuz. Otel de ünlü bir otelmiş. Kısa korku. Yeter. Bak bağırttıracağım şimdi. <laughs> Oyunda şarkı yok. Değişik. Resepsiyon. Bakacağız. Kimin de aşağıda abi. Bu şey değil mi? Şu yaz. Neyse beyler, devam edelim. Ne yapacağım ben burada? LOL açar mı? LOL açar mı? Açmaz. Dayı ne yapacağım ben burada şu an? Kapı kilitli. Bir şey de içemiyoruz. Resepsiyon diyor. Ama burada şarkı çalıyor. Ne oluyor amına? Neyse bunun bir özelliği yok sanırsam. Burada ne bok yiyeceğim ben ya. Asansöre gidelim. 2 saattir bunu yapacakmışım. Şuraya bir ayna koysanız iyi olur. Bu ne amına? Mağaraya iniyor. Ya bu nasıl ünlü bir otel ya? Demiyoruz mu şuradan? <laughs> Bu ne amına? Git lan! Beyler bence öyle değil. Bence bir de oynamamız gerekiyor. Böyle olamaz. Ben böyle bir oyuna indirmiş olamam. Gel. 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 Yapacağınız oyunun.